Şampiyonluk yalan olsa da, umutlarım dibe vursa da, hayallerim yarım kalsa da, vazgeçmem senden asla. Şampiyonluk yalan olsa da, umutlarım dibe vursa da, hayallerim yarım kalsa da, vazgeçmem senden asla. Şampiyonluk yalan olsa da, umutlarım dibe vursa da, hayallerim yarım kalsa da, vazgeçmem senden asla. Şampiyonluk yalan olsa da, umutlarım dibe vursa da, hayallerim yarım kalsa da, vazgeçmem senden asla.